6999.99 TL'ye <laughs> her oyunu açan bir bilgisayar topladım. Hem de Ryzen 7 ve 8 çekirdek. Şimdiden bu videoya yüksek beğeni bekliyorum. Yoksa Halk V8'i çekmem. Tehdidin kralını yaparım. <laughs>
Kim o? Aslan adam baban geldi baban.
Dostlar biliyorum ki maddi durumlardan kaynaklı yüksek kapasiteli bilgisayarlar alamıyorsunuz. Ben de bir halk dostu olarak halk serisi bilgisayarlar yapmıştım. 300 liraya, 500 liraya, 1000 liraya bilgisayarlar toplamıştım. Ama siz de hak verirsiniz ki bu iki senede çoğu şeyin fiyatı iki katına, bazen de 3 katına çıktı. Kaldı ki günümüzde tarayıcılar 2 GB, 3 GB bellek bile tüketebiliyor. Bundan kaynaklı DDR3'lü sistemler yerine 4'e geçmenin de vakti geldi. Hem gelecekte upgrade edebileceksiniz ve cebinizden daha fazla para çıkmayacak, hem de günümüz oyunlarını rahatlıkla oynayabileceksiniz. Dostlar son dönemlerde çok fazla sıfır sistem çıkıyor ve bu artık bir sidik yarışı haline geldi. Ben bu tarz şeyleri sevmiyorum açıkçası. Fakat bir şey size fayda sağlıyorsa elbette ona saygı duyarım. Şunu asla unutmayın. Kapitalizm bir şekilde satın aldığınızda mutlu olacağınız, ürün bedava olmasa bile sanki bedavaya almışçasına sevineceğiniz mesajını size aşılamaya çalışır. Sen 12 TL'lik bir ürün 10 TL'ye indiğinde 2 TL kazanmış olmuyorsun. 10 TL harcamış oluyorsun. Velhasılı piyasaya baktığımda 1650'li sistemlerin 9000, 10.000 TL gibi bir fiyata satıldığını görüyorum. Burada amaç sizlere bir fikir vermesi. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Bu işlemci 4.1 GHz hızlara kadar çıkabiliyor. Kilitsiz 8 çekirdek 16 izlek yapısıyla da dikkat çekiyor. İkinci neslin en iddialı işlemcilerinden bir tanesiydi. Şimdi bellek, SSD ve ekran kartı kısmında marka tercihi size kalıyor. Sonuçta ikinci el alıyorsunuz. Burada test edip ikinci elin zararlarını, risklerini de belirlemek yine size kalıyor. Ve bununla alakalı videom var. Oradan da bakabilirsiniz detaylarına. Alışveriş yapmadan önce nelere dikkat etmek gerek, bunları iyi bilin. 250 GB'lık Gen 3 herhangi bir SSD alabilirsiniz, M.2 SSD. Bu ekran kartını zaten kanalda incelemiştim. Öyle çok iddialı bir RX 580 modeli değil ama siz Gigabyte'ın, Asus'un farklı modellerini tercih edebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta minimum 2 fan olması, kartın ağır olması, içinin açılmamış olması, mining yapılıp yapılmadığını test etmeniz. İkinci el güç kaynağı almak bu parçalar arasındaki en riskli yeri teşkil ediyor. Neden derseniz güç kaynakları belirli bir çalışma saatine, kapasitesine sahip oluyor. Şayet 5 senelik ve üzeri güç kaynaklarıysa çok da sağlıklı olduklarını söyleyemem. Ben bu güç kaynağını 600 Watt 80 Plus'lık bu güç kaynağını hurdacıdan 50 TL'ye almıştım. Tabii ki aynısını bulabileceğinize ihtimal veremiyorum. İkinci el sitelere baktığımda 500 TL'ye akrilik camlı, şeffaf panelli kasalar var. Burada önemli olan önde ve arkada fanların olması. Bunlara dikkat edin. Bana soracak olursanız bu tarz kasaların sıfır fiyatı Bence 600-650 TL gibi bir fiyat olmalı. Fakat bilgisayar parçalarının fiyatları gün geçtikçe daha fazla arttığı için bir şey de diyemiyorum. Şimdi arkadaşlar neden B450 anakart seçtim? Aslında 1200 TL ve ikinci el rahatlıkla bulunabiliyor. Aynı fiyat bandında B550 bulabiliyorsanız tabii ki onu alın. Çünkü PCI Express 4.0 avantajı olacaktır. İlerisi için mantıklı. En azından giriş segment bir anakart koymak istemedim. Burada ana hedef ikinci nesil Zen mimaride bu canavarı ayağa kaldırmak ve gerekirse tüm çekirdekleri 4.0'a çekerek sınırları zorlamak olacak. Fakat ben bu sefer stok ayarlarda test yapacağım. Ama size gaza geldiğinde nasıl bir potansiyel sergiliyor onu da göstermek istiyorum. 2700X'de hemen hemen aynı kıvama geliyor. Hatta ekrana yansıtacağım tabloda bunu sizler de görebileceksiniz. Biraz daha zorlasak Ryzen 5 5600'e Cinebench'te neredeyse yaklaşacağız. Aslında 6 çekirdekli sistemlerin aksine 8 burada epey iddialı ve izlek sayımız da oldukça yüksek. Yani böyle bir sistemde hem kod kasabilirsin, hem 4K render yapabilirsin, hem oyun oynayıp hem de aynı anda yayın yapabilirsin. Öyle çakılıp kalan i3 sistemler gibi de değil. Bence en büyük handikap tek çekirdek performansı olsa gerek. Fakat çoklu işlemde 13. nesil i3 işlemciyi affetmiyoruz. Ekran kartı konusuna gelince RX 580'i uygun fiyatlı olduğu için seçtim. Yani bütçenizi çok da fazla zorlamak istemedim. Yoksa çok rahat RTX 2060'ı koyarım yanına. 1660 da bazı oyunlarda kafa kafaya yarışsa da fiyat olarak kazanıyor. Ve 8 GB olmasıysa en büyük avantajlarından bir tanesi. Günümüz oyunlarında fazlasıyla yetecektir. Geldik SSD'ye. Burada bütçeyi biraz daha kıstım ama M.2 SSD avantajından faydalanabilin istedim. Belleklere gelince 2x8'lik bir kit alabilirsiniz. 3200 MHz ve üzeri frekanslar sunmasına özen gösterin. Ben 750 TL'ye buldum. Sıfırları da zaten maksimum 100 TL fark ettiriyor. Sıfır da alabilirsiniz. Güç kaynağı ise 500 TL. 200-300 TL daha verip 650 Watt 80 Plus'lık güç kaynakları da alabilirsiniz. Daha mantıklı olacaktır. Kasa olarak 400-500 TL'ye gerçekten efsane eski modeller var. Hatta eskinin Super Tower kasalarını bile alabilirsiniz. Dolap gibi uygulamalarda karşınıza çıkacaktır. Mesela böyle bir sistemde standart Gen 3 bir M.2 SSD ile alabileceğiniz SSD performansını ekrana yansıtmak isterim. Aynı zamanda bellek performansını da yansıtıyorum. Dünya geneli skorlara baktığımda %60'lık bir orana erişiyoruz. USB transfer hızlarımız ise saniyede 400 MB. Farklı kasa ve modeller bulabileceğiniz için ses ve sıcaklık testlerini yapmadım. Ama şunu söyleyeyim, Boşta ortalama 40-41 derece alıyorum. Sevgili dostlar, Cyberpunk'tayız. 1080p yüksek detaylar. Ortalık karıştı beyler. Oo. Oha.
Oğlum bırakın beni. Ekran kartımız biraz yorulmuş bir model olduğu için ister istemez 87-88'e çıkıyor. Bir de ben ekran kartı fanını %50'ye sabitledim. Hani çok fazla gürültülü, şiddetli olsun istemedim. O yüzden 87-88 civarında. Otomatik yapsam 83'e kadar düşer. Abi bu böyle olmayacak. Valla keserek gideceğim. Yani akıcılıkta hiçbir problem yok. Fark ettiniz mi? Orta detay yapıp 60 kareye kadar da çıkartabilirsiniz. Ben yüksek detayda oynamak istedim. Dostlar Forza Horizon 5'e girdik. 1080p yüksek detaylardayız. Şu an performansımız solda. Abi ben niye bu kadar kötü kullandım ya? 60 karede gayet düzgün bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Bu sistemde en önemli parçalardan bir tanesinin işlemci olduğunu söyleyeyim. Çünkü hiç zorlanmıyor abi. Yani bakacak olursanız sadece %20'sini kullanıyor. Yani geriye %80 kalıyor. Bu işlemciye 3070 Ti de bağlayabilirsin. Yani R5 5500'müş, efendime söyleyeyim i3 12100F gibi bir işlemci değil. Ve aynı zamanda hız aşırtabiliyorsun bu işlemciyi. Hiçbir yük binmiyor ve %100'ünde zaten ekran kartımızı çalıştırıyor. İleride de orman yanıyor galiba. Aklıma şey geldi ya, Sanat Sepet Tayfa'nın villam yanıyor diye ağlaması geldi. Ulan villan yanıyor da ormanda villanın ne işi var baba? Yani ne yapıyorsun ki? Gerçekten ormanı seviyor olsan başta öyle bir şey yapmazsın ya. Neyse, bu konulara çok fazla girmeyelim.
Evet arkadaşlar, Far Cry 6'ya girdik. 1080p yüksek detaylardayız. 73 kare gayet ideal diyebilirim. Sonuç itibariyle görüyoruz ki bütün oyunları rahatlıkla oynayabiliyoruz. Yani ben hep yüksek detaylarda ya da ultra detaylarda test ettim. Orta ve düşük detaylarda da daha yüksek FPS'ler bile alabilirsiniz. Hem 7000 TL'ye bütün kilitler açık bir sisteme sahip olmuş oluyorsunuz. Hem de 500 wattlık bir güç kaynağı yerine 500 TL daha ekleyip atıyorum 750 wattlık bir güç kaynağı alırsınız. Gelecekte hiçbir şeyi değiştirmek durumunda da kalmazsınız. Kasa ve benzeri aksesuar tercihleri de yine size kalıyor dostlar. Ben burada fiyatı minimumda tutmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tek bir beklentim var. Beğenip paylaşmanız. Bu kadar.